Elif, haydi topluyoruz şimdi. Bunları şöylece ver, o tezgah mutfaktaki tezgahın üstüne.
Halıyı üstünden ıslak bezle geçerse iyi olur. Bayağı pisti.
Şu, süpür, şu halı bir kalksın ortadan.
Evet.
Halı da lekeli lekeli.
Kadir Beyciğim, mutfaktan bir şey alır mısınız acaba?
Çok teşekkürler. O mutfaktan ben son nefesimde zemzem olsa ağzıma sürmem.
Onu kastetmedim efendim. Yağ sökücümüz var, kireç sökücümüz var.
Birazdan, birazdan bir halı deterjan alabiliriz belki eğer halı silinecekse.
Evet.
Oh. Sen bize karışık yap her zamankinden.
Kadirciğim, sezonun sonuna geldik malum. Ben de artık şöyle seninle karşılıklı ekran önüne çıkayım diyorum.
Kendin gösterecek mi sonunda? Hep öyle diyor milleti kandırma. Sonra bana yazıyorlar göstereceğiz göstereceğiz diyoruz.
Ne var canım? Merakı yüksek tutuyorum işte.
E neydim seni merak... Bir şey diyeceğim vallahi göster artık kendini.
Artık nasip kısmet Kadirciğim.
Sezon sonuna kimi çağıracaksın?
Vallahi çok özel planlarım var büyük final için Kadir.
Hayır, var mı aklında bir şey?
Emel Sayın geçiyor gönlümden.
Aa bak, Emen ablayı çok severim. İsmin ne dedi söyleyiverdin Feride, Feride. Aşkınla yanıp çılgına döndüm Feride, Feride. Aşk... Bak onu severim. Anlat şimdi ne yapacaksın?
Şimdi buradan başlayacağız.
Buradan başlayacağım da o başlamak ne?
Ben şimdi koltukları sileyim.
Heh.
Camı ben mi silerim, siz mi?
Tamam, şimdi önce süpürmemiz gerekmiyor mu sence?
Evet, süpürmemiz gerekiyor.
Bir heyecanlandın sen, sen bir heyecanlandın şu anda.
Koltukları, evet.
Heyecanlanacak bir şey yok da Kadir. Elif Hanım belli ki süpürme işlerini yapacak ilk önce. Sonra sen camı silerken o da koltukları silerek devam edecek temizliğe.
Tamam, o zaman önce süpürgeyi aç, güzelce salonu, koltukları bir süpür bakalım. Hadi.
Hemfikiriz değil mi Elif Hanım?
Evet.
Bana sorarsanız koltuklardan önce yerleri süpürmenizde fayda var yalnız.
Yerler şu an, sen çıksan onlar arada. La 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 la. İsmin ne dedi söyleyiverdin Feride, Feride. Aşkınla yanıp çılgına döndüm Feride, Feride. Nay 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 nay. Kız ilk defa bu kadar eğlenceli ortam görüyor, kafası şaştı.
Koltuklarda çok leke yoktu. Gene onu zorlamayacak. Temizlemesini bekliyorum, silmesini bekliyorum.
Kadir, camda hangi aşamadasın?
Camın kabasını bitirdim. Deterjanlamaya geçtim. Dışını da yaptım, bitirdim. Şimdi içerideyim. Elif sen ne yaptın?
Yerler bitti. Sıra koltuklarda.
Elif sen nerelisin?
Samsun.
Samsun.
Yani Elif eline çok yakıştıramadım açıkçası. Kendisi ufak tefek, hani sanki işi yeni öğreniyormuş gibi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.